Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kağıttan uçak nasıl yapılır onu öğreteceğim. Ama arkadaşlar ben kağıdı tam şöyle tutarak yapamadığım için yapacağım, size göstereceğim. Ve siz de çalışıp çalışıp anlamış olacaksınız. Arkadaşlar ilk önce benim dediğimi yapıyorsunuz. Ben size kağıttan yapacağım ve anlatacağım. Uzun uzun anlatacağım, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar ilk önce böyle yaptınız ya. Ama bakın, bununla bunun eşit olması lazım. Bu bak mesela bakın, şunu görüyor musunuz? Şuna şu birleşik değil. Görüyor musunuz? Şimdi ben onu düzelteyim, tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, oldu. Evet arkadaşlar bakın şu anda uçları birleşik. Ama siz tabii çalışacaksınız, öyle olacak. Bir de arkadaşlar mesela böyle çok şey yapmayın. Çok ben illa yapacağım, çok zor falan demeyin. Yapacaksınız, yapacaksınız, alışacaksınız. Ve arkadaşlar sonraki adımı da gösteriyorum hemen. Arkadaşlar hani böyle yaptık ya, mektupa benziyor. Ve şimdi yapıyorum. Evet arkadaşlar, ilk baştaki yaptığımız gibi yine bunu böyle yapıyoruz ve burası hem zor hem de çok hem de çok eğlenceli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kolaylara geldik. Bunu böyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Sonra bu, bunu böyle bir hale getiriyorsunuz. Sonra şu kanatları, yok görünmüyor. Şu kanatları şöyle ayırıyorsunuz. Mesela bakın bu şekili alıyor. Bu kanadımızı da aynısı gibi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kanadımızı da aynısı gibi yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapalım, yapalım, yapalım. Yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kağıttan uçağımız hazır. Videomu izlediğiniz için ve herhalde kanalıma abone olup like attınız. Sizi çok seviyorum. Ama böyle hemen yapacağım deyip yapmayın. İlk önce çalışın, çalışın, çalışın. Sonraki videomda iğneli uçak yapmayı göstereceğim. Hatta şu anda bile gösterdim. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Diğer videolarım da geliyor.